Merhaba canım kardeşlerim. Hepinize sonsuz sevgi, saygı ve selamlar olsun. Bu dersimizde insanı arınmaya ulaştıracak olan insan olmanın 12 erdemi ve bilgelik maddelerini işleyeceğiz. Bunlardan birincisi inanmaktır. Yani her şeyin başı inanmaktır. Ama tabii ki düşüncede, niyette, sözde ve davranışta Allah'ın varlığına ve birliğine inanıp onun evrendeki her şeyin esası, özü, temeli ve kaynağı olduğuna ve evren onun varlığın üç hali olan alt benlik, orta benlik ve üst benlik halleri ile kapsayıp doldurduğuna inanacaksınız. İkinci madde sevmektir. Sevme erdemi de düşüncede, niyette, sözde ve davranışta evrende var olan her şeyi koşulsuz ve sınırsız seveceksiniz. Üçüncüsü sabretmek. Yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta koşulsuz ve sınırsız evrendeki her şeyi, yani dünyadaki her şeyi, evrendeki her şeyi, maddeyi, taşı, toprağı dahi seveceğiz. Ama yanlış ve kötülük yapanların yanlış ve kötülüklerini benimsemeyeceğiz. Üçüncü erdem affetmektir. Pardon, dördüncü erdem affetmektir. Affetmek de düşüncede, niyette, sözde ve davranışta size yapılan her türlü yanlış ve kötülüğü affederek, hakkınızı karşılıksız ve beklentisiz helal ederek affetme erdemini gerçekleştirmiş olursunuz. Beşinci erdem merhametli ve şefkatli olmaktır. Yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta her şeye karşı merhametli ve şefkatli olacağız ve düşkün olana, işte garip olana, işte yetim olana, her şey, her zor durumda, sıkıntıda olana koşup onlara şefkat ve merhamet ile yaklaşıp sorunlarını çözmeye çalışacağız. Altıncısı doğru ve adaletli olmak. Yani her düşüncede, niyette, sözde ve davranışta, her iş ve her olayda doğru ve adaletli olup hakkı ve hakikati saptırmayacağız. Ve ne pahasına, canımız pahasına bile olsa doğruluktan ayrılmayıp adaleti ve hakkı canımız pahasına olsa bile savunacağız ve doğruyu söyleyeceğiz. Yedincisi alçak gönüllü ve tevazu sahibi olmaktır. Bu da yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta kendimizi hiçbir şeyden üstün görmeyip hiçbir şeyden de düşük görmeyeceğiz. Ve her şeye karşı Tevazulu ve alçak gönüllü olup davranıp yaklaşacağız. Kimse bizim yanımızda kendini ezik hissetmesin ve kendini ne güvensizliği olmasın diye herkese karşı alçak gönüllü ve tevazu sahibi olup bir arkadaş gibi, bir dost gibi herkese sevgiyle yaklaşacağız. Sekizincisi fedakar ve özverili olmak. Yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta. Bakın hem düşüncede, hem niyette, hem sözde, hem davranışta bu erdemleri yapmak lazım. Ve fedakar ve özverili olup gerektiğinde her şeyimizi herkes ile paylaşmayı bilmeliyiz. Gerektiği ölçüde. İhtiyacı olan insanlara, kardeşlerimize biz de olanı paylaşmaya çalışacağız. Onların sıkıntılarını gidermeye çalışacağız. Dokuzuncu, onurlu olmak. Yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta sana yapılmasını istemediğin hiçbir şey kimseye yapmamak ve kendine reva görmediğin şeyi de kimseye reva görmeyerek onurlu olup onurlu davranacağız. Yani hatta bize yanlış ve kötülük yapana da yanlış ve kötülükle karşılık vermeyip onların bize daha çok yanlış ve kötülük yapmalarına vesile olmayıp onurlu olacağız. Onurumuzu koruyacağız. Çünkü onların kötülüklerine, yanlışlarına yanlış ve kötülükle karşılık vererek onursuzluk yapmışız ve onlardan bir farkımız kalmamış olacak. Onun için onların yanlışına, kötülüğüne yanlış ve kötülük ile karşılık vermeyeceğiz ki onlar da daha çok bunu yapmayıp bize daha çok küfür etmesinler, hakaret etmesinler, aşağılamasınlar, ölmüşlerimize falan hakaret etmemiş olsunlar. Böylece biz Allah razı olsun deyip teşekkür edersek o zaman şaşırır, durup düşünür ve ondan sonra hatasını anlayıp bizden defalarca özür diler ve bir daha bunu tekrar etmez. Ben bunu defalarca yaşamışım değişik insanlarla. Onuncusu dengeli olmak. Yani yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta her iş ve olayda dengeli olup dengeli davranacağız. Yemede, içmede, uyumada, çalışmakta, işte koşmakta, işte her türlü eylem ve davranışımızda ölçülü ve dengeli olup aşırıya kaçmayacağız. Bakın dengeli o yeme içmede dengeli olmayıp aşırıya kaçanlar hali ne oluyor? Yani bazıları 300-500 kiloya ulaşıp evde vinçle ancak çıkarıp hastane, duvarı kırarak, yıkarak vinçle çıkarıp hastaneye götürüyorlar maalesef. Onun için dengeli olacağız ki hiçbir şeyde aşırı kaçmayıp dengemizi bozmayacağız. Böylece bedensel elbisemize de çok zarar vermeyip ondan azami şekilde istifade etmeye çalışacağız.
11. Saf ve temiz niyetli olmak. Yani yine düşüncede, niyette, sözde ve davranışta saf ve temiz niyetli olacağız. Herkese ve her şeye karşı temiz niyetle yaklaşıp fesat taşımayacağız. Dolayısıyla temiz niyetle yaklaştığımız zaman hiç kimseye zarar vermemiş oluruz. Kimse de, insanlar da bizi sevecek, onlar da yeri geldiğinde bize karşı doğru olacaklar, samimi olacaklar, içten olacaklar ve bize zarar vermeye uğraşmayacaklar. 12. erdem, cesaretli ve korkusuz olmak. Yani düşüncede, niyette, sözde ve davranışta her iş ve olayda korkusuz ve cesur olup cesur davranacağız. Yani canımız pahasına bile olsa hakikati saptırmayacağız. Hakikati olduğu gibi söyleyip ortaya koyarak cesaretle savunacağız ve cesaretle yanlış ve kötülük yapanların karşısında duracağız. Bu erdemlerin tamamı bizi neye götürür? Bilgili ve bilge olma noktasına götürür. Yani bu erdemlerin her birini gerçek manada düşüncede, niyette, sözde ve davranışta yaşamlarımıza döküp uygularsak o zaman da erdemli ve bilgili olacağız. Böylece bilgeliğe de ulaşmış olacağız ve Allah'ın bütün hakikat ve sırlarına vakıf olmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Onun için bu şimdi sırada tabi bu erdemleri daha detaylandırmak şeyi var. Sırayla bu erdemleri çok daha detaylı, kapsamlı anlatacağız. Yani bu erdemler ölçeğinde neler yapmamız gerektiğinde detaylı ileriki bölümlerde açıklayacağız. Onun için o bölümleri çok ivedilikle defalarca dinleyin ve her ay birine çalışın. Yaşamınızda hatalı, eksik ve hatalarınızı bulup onları hatta not alın ki ona göre yaşamlarınızı da o şeylerle karşılaştığınızda doğru hareket edip erdem ve faziletleri yaşamınızda pekiştirip kendinizde uygulamaya başlayasınız. Allah hepimizi bu güzelliklerde muvaffak eylesin.